Merhabalar. Bugün sosyal medyayı ve sosyal medyanın bağımlılığını konuşacağız. Ne olursa bağımlı olur ya da zararları nedir ya da bu durum rehabilite edilebilir mi gibi Sude ile meslektaşım Sude Cemil Özkul ile beraber bunları sizinle tartışacağız, konuşacağız. Tabii ki yorumlara birçok şey yazabilirsiniz. Bunların da böyle açıklamalarını yapmak isteriz sizinle ama bugün biz dört beş tane soru hazırladık. Çünkü artık sosyal medya çoğumuzda kullanılır hale geldi. Yani hepimiz hemen hemen kullanıyoruz. Şimdi ne kadar nasıl kullandığını Sude Hanım giriş yaparak başlayacak ama bu nerelerde bağımlılık oluyor, nerede e, bunu rehabilite etme ihtiyacı duymalıyız, bunları konuşuyor olacağız. O zaman başlangıçta sözü Sude Hanım'a bırakıyorum.
Emm, öncelikle sosyal medya bağımlılığından bahsetmek istiyorum. Ne anlama gelmekte? Şimdi günümüzde, eee, gelişen teknolojiyle birlikte her alanı kapsamakta bu. Yani, eee, insanın iş, eğlence, eee, ve boş zamanlarını geçirme amaçlı, eee, sosyal medyanın aşırı kullanımına biz sosyal medya bağımlılığı diyoruz. Ve kişinin günlük hayattaki işlevselliğini olumsuz etkilediği takdirde, eee, aynı zamanda iş ve sosyal ilişkilerini de olumsuz etkiliyor ve bu sosyal medya bağımlılığı oluyor. Eee, yapılan bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Eee, Dijital iki bin yirmi raporuna göre dünyada üç virgül sekiz milyar kişi aktif şekilde sosyal medya kullanıyor. Türkiye'de ise elli dört milyon, eee, kişi sosyal medya katılımcısı var, uygulamaları kullanan. Eee, nüfusun da yüzde altmış dördü kullanmakta. Aynı şekilde pandemi sürecinde de bu artmakta ki buna değineceğiz zaten. Eee, öncelikle size sosyal medya bağımlılığı nedenleri nelerdir onu sormak istiyorum.
Sosyal medya bağımlılığı nedenleri nelerdir? Birincisi Sude Hanım da açıkladı. Yani e, artık neredeyse tüm dünya kullanıyor.
Evet.
Yani çok ilkel kalınmadığı sürece herkesin elinde bir telefon var ya da bir şekilde internete giren bir alet var e, ve çoğumuz artık sosyal medyada dolaşabiliyoruz. O yüzden tamamıyla öncelikle sosyal medyaya tukaka edemeyiz. Yani tamamıyla kötü bir uygulama ya da kötü bir platform, bir kavram diyemeyiz. <coughs> Yani orada biz haberleri alıyor muyuz? Alıyoruz.
Evet.
İlanları alıyoruz. Magazin orada, siyaset orada, ee, çoğu haber orada. Yani bilgi ediniyoruz ama bu ne zaman işte aşırıya gidiyor ya da nedir buradaki nedenler, onlara bakacağız. Sude Hanım açıkladı. Yani birincisi işlevselliğimiz engelleniyorsa artık sen sabah kalktığında hemen böyle gözünü açıp telefonla sosyal medyaya bakıyorsun. <clears throat> Akşam uyumadan önce böyle bir bakmadan uyuyamıyorsan, artık yapacağın işlerden e, sakınıyor ve sosyal medyaya giriyorsan burada bir sıkıntı var demektir. Peki nedir buradaki e, sosyal medya bağımlılığı neden olan durumlar?
Birincisi artık hepimiz kral ve kraliçe olmak istiyoruz. Yani yeni dönemde hepimizin narsizmi çok beslendi. Yani hepimiz böyle kendi platformumuzu oluşturuyoruz, kendi basınımızı oluşturduk, kendi alanımızı, kendi takipçilerimizi, kendi yorumlarımızı düzenliyoruz, ediyoruz vesaire. O açıdan da beğenilme, onaylanma, ilgi görme, sevilme ihtiyacı içinde olan insanlar daha çok bu mecrada. Ama bir bakıyorsun yirmi bin, otuz bin, yüz bin, belki de bir milyon takipçisi var ama yalnız ve boşluk içinde. Çünkü sürekli o mecrada. Yani e, mesela çıktığımızda, kafelere gittiğimizde de bakıyoruz herkes sosyal medyada.
Evet.
İki kişi iletişim kurmuyor. Yani sosyal medya ya da telefon ya da e, bir mecra ya da online oyun gerçekçi bir platform değil. Beş duyu organıyla algılanabilen bir platform değil. Hadi diyelim oradan biriyle tanıştın. Sadece görsel ve işitsel belki onda efekt yoksa görebiliyorsunuz. O yüzden gerçekçi bir, bir platform değil. O açıdan işte bağımlılık diyoruz. Aynı kumardaki gibi, aynı alkoldeki gibi, aynı maddedeki gibi, aynı pornodaki gibi. O açıdan da bağımlılığa, yani senin işlevselliğine ne, e, işlevselsizliğine neden olabiliyor. Bu noktada o yüzden alttaki örüntüler incelenmesi lazım. Yani Sude de bilir ki alttaki örüntüler, yani e, kişilik yapısı nasıl, duygu durumu nasıl, boşluk hissettiğinde mi yapıyor e, bu e, davranışları veya ne kadar giriyor ya da tolerans artıyor mu? Yani eskiden bir saat giriyorsa artık iki üç saat mi girdi? Bu bizim için önemli. Tabii şeyi söylemeden geçemeyeceğim. Hep Sude Hanım da önüne e, sosyal medya bağımlıları yazmadı Sude Hanım'la olan e, hesabımıza. Hep ebeveynler yazdı, partnerler yazdı, benim arkadaşım şu kadar giriyor dendi. Bu sorular çok ilgi çekiyor. O yüzden içgörümüzü e, etkileyebilir bu sosyal medya. Yani artık nasıl olsa olması gerekir gibi görüyoruz bu sosyal medyayı. Ama yakınlarımız artık bizimle iletişim kuramadığında işte o zaman fark edebiliyoruz ve destek almaya gelebiliyoruz diyebiliriz.
Evet. Ee, Berk Bey, sosyal medya bağımlılığını nasıl anlarız peki?
Ee, işte az önce konuştuğumuz aslında, yani eğer işlevselliği engelleniyorsa, kişinin toleransı artıyorsa gibi gibi konularda anlarız.
Evet. Uyku düzensizliği olduğunda da yine aynı şekilde duygusal dengesizlik.
Hı hı hı. Yani dediğim gibi, ya semptomları da istersen sen söyleyebilirsin. Yani ne olabilir burada? Egzersiz yapmaz. Ee, uyku düzensizliği vardır. Başka?
E, duygusal dengesizlik e, yaşayabiliyor. Yani görmüş olduğu olumsuz içerikleri kafasına takabiliyor ve bu kafasında kurmasına sebebiyet ver- veriyor.
Hı hı. Hı hı hı.
Devamlı takip etme isteğine düşüyor. Yani ondan uzak kaldığında bir eksiklik hissediyor gibi.
Hı hı.
E, bir de sosyal medya bağımlılığının zararları nelerdir?
Yani sosyal medya bağımlılığının zararı nedir? Dediğim gibi sosyalleşmez, sosyal içe dönüklüğe gider. Artık böyle ilişki kuramaz, iletişim kuramaz. Ee, ve bu kuramadığı iletişimsizlik onu daha çok yalnızlığa ve boşluğa iter ve bu boşluk hissi daha çok oraya e, adapte olmasına sağlar sosyal medyayı. Yani e, bu bir döngüdür aslına bakacak olursak. İşte bu döngüden e, çekmemiz lazım ancak yakınlarınızı şöyle çekemezsiniz. Bu zararlı deyip çekemezsiniz. Yani bir genç, e, ergen bir çocuğunuzu online oyun zararlı deyip psikoloğa götürmeniz çok zordur. Ne anlam ifade ediyor'yu görmemiz lazım. Ya da sosyal medya bizim için ne anlam ifade ediyor? Mesela ben geçen seninle paylaştım biliyorsun. İşte ben de mesela diyelim bir tatile gittim. Ama aklımda sosyal medyam var. Yani İzmir Psikolog hesabım var. Aa, oraya diyorum etkileşim atmadım. Yani bugün bir şey atmadım. Ha tabii ki bu işle alakalı olduğu zaman belki e, öngörülebilir. Ama e, ben artık sürekli oraya bağlı yaşıyorsam e, veyahut da e, artık böyle onsuz böyle andan zevk alamıyorsam bu bizim işlevselliğimizi etkiliyor. Ama sanırım son soruda şunu da konuşacağız. Yani neler yapabiliriz'i konuşacağız, değil mi?
Evet, sosyal medya bağımlılığı tedavi edilebilir mi? Neler yapabiliriz bununla başa çıkmak?
Şimdi işte tedavi kelimesini kullandığımızda şöyle bir şey. Tabii semptomlar var ise artık uyku, iştah, beslenme, hayattan zevk alamama, yani başka şeylerden zevk alamama varsa tabii ki de psikiyatrik destek de alınabilir. Ancak alttaki örüntüleri ele almak e, bizim aslıca hedefimiz. Yani psikologlarca, psikoterapistlerce. Çünkü az önce dediğim gibi kişilik yapısına bakacağız, alttaki örüntülere bakacağız. Ama yine de bugün bizi şu dakikaya kadar da izleyen ve takipçilerimize de şunları verelim. Birincisi, evinizde en azından şunu yapın, psikolojik destek almanın dışında. Bir, e, bu benim için ne anlam ifade etti? Yani sosyal medyada gezinirken neye çok mutlu oldum, neye çok üzüldüm? Bu benim için ne anlam ifade ediyor? Yani arkadaşlarım çıkmış beni çağırmamış. Örnek veriyorum. Çok üzüldüm. Çünkü neden? Ben nokta nokta biriyim deyin kendinize. Bir gömün bakalım kontrollü. Neden üzüldüm? Çünkü istenmiyor muyum? Ha, istenmeme düşüncesi demek ki benim için önemli. Veyahut da çok mutlu oldum. Uf, gönderim çok beğenildi. Neden? Hiç görüşmediğim arkadaşım da gönderimi beğenmiş. Ha, demek ki seviliyorum. Yani bunları bir not edin. Bu bir. İkincisi, kontrollü olarak sosyal medyayı yapın. Ee, girin. Yani yemek yerken girerseniz, televizyon izlerken arada bakarsan, yani hipnotik olabileceğin boş bir zamanda bakar isen hep o döngü içinde kalmış olursun. O yüzden kontrol et. Ve ne diyorduk? Alarm kur.
Evet.
Yani gerçekten iki ile iki buçuk arasında çalsın telefon ve gerçekten de onu e, bitir. Üçüncüsü ise e, geçen sene de konuştuk, detoks. Yani bakın bunu ben de yapmadım. Bayağıdır yani İzmir Psikolog hesabım açık. Senin de Cemre Özkul açık. Bayağıdır bir detoks yapmadık.
Ben de düşünüyorum. Şimdi bu arada bunları size anlatıyoruz ama hepimizin hayatında şu an biz size de sosyal medya vasıtasıyla uğraşıyor olabiliriz. Yani o açıdan da e, hepimizin bir arada bir deneme yapması lazım. İki gün, üç gün bunu basamaklandırarak yapabilirsin. Birden yapamayabilirsin. Mesela bir hafta yap diyorlar, o yüzden hiç yapmıyorum. <laughs> Bir gün yap, iki gün yap. Ne olacak? Ortadan kaybolsan ne olacak orada? Orada. Ben her zaman şunu söylüyorum. Acil doktor değiliz. Yani hiçbir şey yetişmeyeceğiz sosyal medyadan. E, çünkü sosyal medya, ha, bu arada bildirimleri de kapatın. Benim kapalıdır. Özellikle seanslarda ya da ya da şu an bu videoyu çekerken değil mi mesela?
Sessize almak faydalı oluyor. <laughs> Evet.
Çünkü öbür türlü sürekli bir şey gelir.
Hı hı.
Ee, yani dediğim gibi biz acil doktor değiliz. Orada bir şey yetişmeyeceğiz. Çünkü orada sürekli bir uyaran var.
Evet.
Yani e, işte biri vefat etmiş, oraya yazmış. E, taziye mesajı göndersen olacak olmayacak. Orada yani yatarken bunu görüyorsun, tamam mı? E belki yazamadın. E diyecek ki gördün yazmadın. Doğum günü var. Gördün yazmadın, kutlamadın.
Kutlamadım. <laughs> Evet.
E, e ne bileyim bir şey olmuş, nişanımın fotoğrafını beğen. Yani orada bir görevin var.
Sürekli bir görev, bir sorumluluk bilinci oluyor orada da.
Çalışıyorsun.
Evet.
Çalışıyorsun. E şimdi biz YouTube'a da çalışıyoruz bu arada ama Allah'tan YouTube karşılığımızı veriyor. Sizlere ulaşıyoruz. Ama sosyal medyada biraz daha dikkatli olun deriz. Ee, değerli meslektaşım Sude Cemre Özkul ile de bunları sizlere iletmek istedik. Lütfen sorularınız olursa tekrardan yorumlara bekliyoruz.
Bekliyoruz. <laughs>
Bırakın diyoruz. Kendinize iyi bakın.